Bir eksik değil. Rüzgar eser dalga dalga, estiren bir eksik değil. Yağmur yağar damla damla, yağdıran bir eksik değil. Yaratmış varlığı nice, dile sığmaz hece hece. Ay dolanır gündüz gece, dön, döndüren bir eksik değil. Ölçü koymuş dirhem dirhem, iyi kötüyü ayıran, her canlıyı birem birem, öldüren bir eksik değil. Yalanla kandırdım kimi, neyle geçirdim vaktimi, hakimlerin tek hakimi, yargılar bir eksik değil. Der selefi düşe kalka, doğru yürü etme yalpa. Hasbel kader bağlan hakka, bağlayan bir eksik değil. Aşık Selefi.